Ölüleri rahat bırakın artık. Çok kurcalamayın.
2 yılı geçti.
Aferin Ali. İyi plandı.
Güneydoğu'da çıkmadığım dağ kalmadı. Canımızı cebimize koyup savaşacağız diye.
Etrafımız sarıldı, pusuya düştük. Biri cevap versin, acil durum.
Bir gün karımın başkasıyla evlendiğini öğrendim. Hayatım gitti elimden.
Bize bakıp doldu oğlum. Taşacak yer arıyoruz biz. Söyle lan nerede? Nerede?
İpsala sınır girişi gümrük kamerasına takılmış bir görüntü. Tanıyabilecek misin?
O adam bu muydu?
Evet, vallahi buydu. Yeminle buydu işte.
Arka Sokaklar yeni sezonuyla yakında Kanal D'de.